Emre, arkaya dikkat et.
Sol! Git! Olur! Sola! Dön! Dikkat!
Ertuğrul Gazi Türbesi saygı nöbetini vukuatsız olarak devrediyorum.
Ertuğrul Gazi Türbesi saygı nöbetini vukuatsız olarak devralıyorum.
Ertuğrul Gazi Türbesi saygı nöbetini vukuatsız olarak devrediyorum. Ertuğrul Gazi Türbesi saygı nöbetini vukuatsız olarak devralıyorum. İleri! Bak! Sağa! Sola! Dön! Üç adım ileri! Marş! Yerlerinize! Marş!
نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة. وبينه فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.
اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم.
142 yıldır büyük bir coşkuyla, büyük bir hevesle, güzelliklerle yad etmeye çalıştığımız, kutlamaya çalıştığımız Söğüt Ertuğrul Gazi'yi Anma ve Yörük Şenliklerinde yeniden bir arada olmanın mutluluğunu ve huzurunu yaşıyoruz. Özellikle şunu ifade etmek istiyorum ki ülkemizin her tarafından, hatta yurt dışından çok sayıda misafir ağırlıyor bu 3 günde. Ve bugün 3 gün içerisinde kültürümüz adına, coşku adına ne gerekiyorsa her şeyin düşünüldüğü ve içine katıldığı önemli bir etkinlik yaşıyoruz. Ben özellikle ülkemizin her tarafında Ertuğrul Gazi'ye, Şeyh Edebali'ye gönül vermiş, bu toprağa gönül vermiş, Yörüklerimiz başta olmak üzere bütün milletimizi, bütün vatandaşlarımızı Söğüt'ümüze, Bilecik'imize davet ettiğimizi ifade etmek istiyorum.
Ülkemin dört bucağından gelmiş bulunan Oğuz Atam'ın torunları, Yörük Türkmen kardeşlerim, hepiniz 742 yıldır devam eden Ertuğrul Gazi Han'ı Anma ve Yörük Bayramı'na hoş geldiniz, sefa geldiniz, sefalar getirdiniz efendim. Ruhu 1000 yıllık şanlı tarihimize altın sayfalar yazdıran şanlı ecdadımın tarihi olan, Türkiye dahilinde kurulmuş olan 1000'in üzerinde Yörük Türkmen Dernek Federasyon Konfederasyonlar adına sizleri selamların en güzeli, selamların en yücesi, selamların en ulvisi olan Allah'ın selamıyla selamlıyoruz. Merhaba, merhaba, merhaba efendim.
Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd.